Lan kendi evinde deplasmanda bir bir berabere kaldığın takım nasıl kendi evinde dört tane yiyorsun ya?
Ya. Ben de onu sorguladım.
Ananı beni kırdılar.
Ten seconds before
Oğlum o kadar küçük şeyi nasıl gördün lan?
Yusuf.
Ben göremiyorum.
Nasıl göremiyorsun oğlum? Sesleri geliyor.
insertion in five seconds.
Yusuf level kaç?
on bir.
Aa vay, derecesiz girebiliyoruz.
Located a bomb. Make your way to its
Öyle ya.
Helal la.
location and defuse it.
Benden ananı satayım. Ne oluyor lan?
Ping mi çıktı lan?
Oğlum ben oyun geri gitti, ileri gitti lan karakter.
Benim, benim de aynı. Benim de aynı oldu.
Neredesin sen? Gel ha buradan kıralım burayı.
Sen misin lan? Hadi.
Lan gir şuradan.
Bak adam daha demin ne yapmış biliyor musun Emirhan? Bunun yarısını kırmış, oradan cross koymuş şerefsiz.
Ee,
Yörük gözükmüyor ki. Bak bu oyun var ya, tam beraber oynamalık yani. Valorant değil bu. Beraber double, double pick atacağım buradan nasıl satayım.
aşağı gelsen olmaz o zaman.
Emirhan nereye gidiyorsun? Sakin ol. Neredesin sen? Yanımda mısın? Bekle.
Oğlum, oğlum bizim adam nereden vuruyor lan?
Çıktık beraber gel. Emirhan öldü gel.
Helal oğlum.
Aa içeride bir tane daha var. O da öldü. Kardeşim.
Fark alıyoruz burayı.
O da öldü.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Adamlar mal mı? Ben mi çakayım <laughs> anlamadım ama. Ne yapıyorsun burada? Bombayı bir şey yapabiliyoruz mu?
Defüzcü gelecek bizim, gel. Nerede lan?
Biz yapamıyoruz. Ananız adam var. Onu da vurdum.
Oğlum ne yaptın lan?
Ah.
Oy oğlum ben izlemeden çok <laughs> iyi şeyler yaptığını anladım.
Oğlum tık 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 indire indire gitti lan.
Ben de anlamadım kanka. Yanlış yaptım herhalde. <laughs>
Az önceki kill almış mıydın sen?
Ee, bilmiyorum. Bir tane almıştım ya.
Bu dört, dört kill aldı da ananı satayım.
Şimdi dört, dört tane aldım.
Lan bende mi bu adam lan? Vallahi ya.
Kanka silahımın adı ne biliyor musun? Para. Klip alamıyor mu ben burayı? Vallahi alıyorum.